Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hamoke ile birlikte e, yaptığım şarkıya TikTok'ta yapılan düetlere eleştiri yapacağız. İyi kötü bakalım, birlikte izleyelim. Kimler şarkıyla neler yapmış, kimler nasıl videolar yapmış. E, buradan herkese öncelikle şunu söylüyorum. İyi veya kötü hiçbir şekilde bize alınmayın. Sadece eğlence amaçlıdır. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorumlamayı unutmayın. İyi seyirler olsun hepinize. Bizim video Ana Ali. Geçiyorum, başlıyorum. Eda Sakız'ın videoya, e, şarkıya yaptığı düet video.
Hatırlıyorum ha, ben çekmiştim bunu.
Allah Allah. İçimizi kararttın Eda, içimizi. Sen nasıl bir kralsın?
Muhteşem.
Geç. Aha ben ve Kırmızı Oje.
<laughs> Güzel ha. Gerçekten güzel.
<laughs> Geçiyorum. Şimdi Cano.
Oo Cano. Aura'yı sevdim ha.
Ha.
Hop. Oo. Güzel.
Size bir şey diyeyim mi? Ben kızın yerinde olsam güvenip kendimi o şekilde bırakamazdım. Çok iyi. Çok beğendim.
Gerçekten güzel.
Ama kız bayılırken sanki gülüyor bayılırken.
<laughs>
Ey Eval Özden, işte bu yüzden. Apo'yla aga bakalım.
Apo paylaşmış.
Yine psikopat psikopat hareketler, dur başa alayım.
Ama oyunculuk sana bir şey diyeyim on numara. Bunlar hep gülüyorlar zaten.
Yağ çeki sana Eval.
Yo yo güzel oynamışlar.
Siktir oğlum, seni dönmesin diye öyle değilsen.
<laughs> Güzel güzel. Emeğinize sağlık. Gerçekten güzel.
Ya. Ya bu Apo nasıl sempatik bir çocuk.
<laughs>
Mutsuz soru.
Mutsuzsun. <laughs>
Bak Hasan Taylan, Hasan adam bak. Bak. Öp bir de öp prenses, öp. Bir de öp. Ama çok iyi değil mi?
Ama on numaraydı.
Ha, oyuncular göre
Ben burada gerçekten gülüyorum. Ben izlemiştim zaten, on kere izledim.
Hasan Taylan.
Gerçekten abi on numara olmuş.
Zenlerin gülü. Evet İsmet Cihan. Serhoş mame.
Abi sanki ona çok soğuk gelmiş ya öyle abi.
İsmet Bremen. Zıkrata girmişsen.
Abi bir, bir ceket giydin abi, öyle hiç mi karar üf, soğuktu.
İsmet dövebilirsin.
Ama güzeldir ha. Onun sesi de on numaradı bu arada.
Ya babam böyle bir şey yok. Tıraş olurken de video. Ben hep işimdeyim arkadaşlar, görüyorsunuz. Ama yap. Digri dilimin bu aram betez Ama güzel. Yani yeterli, kendim için her şey yapıyorum. Reklamın iyisi kötüsü yoktur. bir, bin, beş hiç fark etmez. Yusuf Taş. Ne gördü? Ne gördün bre mi? Bize de göster. Allah Allah.
İşte hep bu yüzünde ha.
Güzel.
Ne kadar? Allah'ına kurban.
Yine Hasan abi, bu Hasan abi yine yengeyle birlikte maşallah size.
Bir şey anlamadım da.
Nazara gelmeyesin inşallah.
Maşallah. Vallahi on numara.
Gamze ne düşsün be.
Zıvistana İsara'ydı ya, yemin ederim onu. Aynı tam oturmuş ha.
Yemin Gamze niyetler Gamze. İşte bu da Musti, benim sunucumun gülü. Aslan kardeşim bak.
Vallahi on numara. Burada tam duygu vermiş ha. Ya bu çocuk nasıl oynamış bunu?
Bak manzara çok iyi ama sus kirletme manzarayı.
Benimle videoda oynadığında niye öyle şey yapmadın yani? O
Dur güzelim manzaranın tadını çıkarsın millet.
ha, güzeldi zaten.
Heh.
Hadi senin Allah'ına.
Tesbih istiyorum. Çok iyi. Çok beğendim. Ah bu da bizim zor kut. Erzme. Ama çok seviyorum bu fırlamayı. Bak ne yapmış yine bak. Yine fırlamalı üstünde.
<laughs>
Arada çok yakışıyorlar. Allah ayırmasın. <laughs> Çayı topluyor orada. Fırlama ya.
Keşke orada olaydım hoca, çayı ben içeydim.
Ağlat, ağlanacak yerde güldürüyor ya bu adam, yemin ediyorum.
<laughs>
Sen ne içsin diğer çayı?
He? Yalnız kalmış.
Oğlum tam kız arkadaş anlamına geliyor çay.
Tamam ama dost, dost da dahidir ama. Sence sevgili mi dost?
Korkut. Erzmen sende. Hallet baba. Geçiş.
Oo.
Yine Musti bak.
Yine Musti ya.
Şarkıda bir ton destekleyi oldu. Hasan abi, Musti, herkes oldu. Allah razı olsun. Yakın çevrem olmadı ama neyse. Aslan. Ya yemin ediyorum var ya, ciğerimizi dağlar bu. Gel. Aha Büşra abla. Sanki her an çıkıp bir şey diyecekmiş gibi izledi yemin ediyorum. Bir saattir onu bekleyen.
Ben de onu bekledim.
Abla niye bir şey demiyorsun?
Şimdi bir şey demeyecek, bir şey diyecek.
Demedi.
Demedi.
Aha Hasan Hüseyin Hakan. Kral. Oh mis acıkmışız da.
Ha, millet ne yediri? Seninki ne yediri? Kader utansın. Kral. Aha Dilek. Kim bu Dilek? Berber Dilek. Ebemizi ağlattı, yemin ediyorum saçımı yıkamaktan başka hiçbir şey yaptırmadım arkadaşlar. İnanmayın, sanki tıraş edecekmiş gibi duruyor.
Antalya'ya gitti onda valla merak ediyorum bana nasıl tıraş ediyor.
Yok yok, sadece saç çıkıyor. Tıraş etmeyi bilmiyor.
Bilmiyorum.
Yok yok, iyidir.
Ya yine beni tıraş etsin ha.
Ha bak saçımı yıkıyor vallahi.
<laughs> Ne hoş gelmiş ha, pek hoş at ya.
Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine böldüm. Sizlere bir uygulamadan bahsedeceğim. Binomo. Biliyorsunuz bu aralar birçok masrafım oluyor ve bunları Binomo'dan karşılıyorum. Sizlere bahsedeceğim, gelin. Arkadaşlar tek yapmanız gereken grafiğin aşağı mı yukarı mı gideceğini tahmin etmek. beş T L'lik bir yatırımda bulundum. Aşağı diyorum. Arkadaşlar beş T L'lik yatırım yaptım. dokuz yüz on beş T L kazandım. Bu arada arkadaşlar Binomo'da yedi yirmi dört canlı destek var. Buradan destek bölümünden iletişime geçebilirsiniz. Yatırımlarınızı da buradan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mastercard, Visa, Cepbank, Payeer vesaire birçok ödeme noktası var. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmından uygulamayı indirerek bin dolar bonus kazanabilirsiniz. Hepiniz. O zaman videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Let's go.
Çok şükür.
Bu kim? Kaan yetmiş altı. Ne yapıyor? Fotoğraf çekecek.
Abi bence başka bir şey yapacağım.
Şarkıyla bakalım ne kadar alakalı. Abi şimdi sen ne yaptın kurban olayım, şarkıyla ne alakası vardı bunun? Ama herhalde güzel şeyler yapmak istemişsin, güzel. Ne? Al yap onu. Sen daha iyi yapan.
Ne?
Kız öyle bir şey yapmış. Rezil. Tuba bunu linçle. Vallahi linçle ya. Ben sana söyleyeyim. Bak merdane adam. Adam. İki gözüm.
Abi kamera, kamera çok sinir.
Adam tek başına beş karakter altı karakter yaşıyor bak.
<laughs> Oo.
İşte bu ya. Yemin ediyorum var ya. Bu arada çok iyi, çok başarılısın abi.
Az önceki abla değil mi?
Maşallah ikisinin de gözleri çok güzel, evet. Bir bakayım bu ne yok.
Ee,
Bu. Bakayım bu. Bayram abim.
o mavi de öyleymiş.
Yumurta bir tane kalmış, onun için ağlıyorsun abi. Abi gel ben sana kırayım, kurban olayım ağlama. Hep bu korona oğlum, hep bu koronadan böyle oldu ya insanlar. <laughs> Bu kim? Jiyan, Jiyan bak, Jiyan'a bak bak. Allah'ına kurban.
Bu adama bile
Temiz, temizlik görevlisi Jiyan.
bu duygusal bir şey yapsa yine gülüyorum ya. Bana bak.
Bremen onlar para etmiyor ama Ali sana.
Evet. Mağazaya gerek yok. Bir tur atlama.
Jiyan.
<laughs>
Beni de anlasana eleman olarak. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Adam iki dakikada mont ayakkabı sahibi oldu. <laughs> Bakayım.
Şey çocuklarına benzer.
Niye döktü yere? Her şeye döküyor.
Allah güzel. Vallahi zor bir iştir ya.
Ne, ne yapıyorlar onu?
Vallahi bir fikrim yok da. Sanki ekmek yapıyorlar.
Baba kolay gelsin ey hocam. Aha Rojda.
Sanki zorla ezberlemiş abi. <laughs>
Güzel. Aha hava. Yürüyor. Fail. Bu yanlış olan galiba.
Niye yürüyorsun? Böyle yapmış.
Bahar, Bahar Agaya. Jintaruma.
Bir de o müzik de arkada gelmiş ya yemin abi.
Bahar. Onlar çok iyi. Ben seslerini çok beğeniyorum ailecek onları. Başarılarınız daim olsun.
Vallahi.
Özciğerci abi ve minnoşları.
Ya ben bunun yüzünü merak etmişim ya.
Abi Allah sana bağışlasın. Ama aynı babasına benziyor.
Abi. <laughs> Baba.
Yani sakallı düşün onu biraz.
<laughs> Güzel maşallah.
Maşallah.
Gözleri çok güzel.
Kral Özciğerci abi. Bırçı oğlu bırçılar.
Money varken money varken iyi baba.
Ee. Bunu da evlat olarak alsan abi yemin edeyim <laughs> var ya gümrük mali gibidir.
Bir sürü araba veriyor.
Ablamızın yüzünü kapatmış, belki göstermek istemiyor, atladım hemen.
Maşallah.
Benden baba olmaz demiştiz bak yeğenim. Nasıl besliyorum ellerimle. Bir sahne ağzıma koyacaktım sonra dedim ağlar. Ha. Aha Hasan nokta X yeğenim.
Beş yıldır bunu tak takasa koymuş. <laughs> Klibini beklemiş.
Bak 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 Asalet takıyor oğlum bak. Sana dedim soy ismini yap oğlum İnci bizim gibi ol. Asalet. Kolumdaki beyaz saati görmezsek hiçbir sıkıntı yok aslında. Koluma beyaz saat takmışım takım elbisenin altına. Neyse kendimi de linçleyebilirim.
Bir de Lacoste.
Devam ki. Ne yapıyorsun abi? Kerim temiz. Aa, omuz çekti çocuğa.
Abi ne yaptı sana?
Abi merhaba cemleyhin.
Kızma abi, sakin ol, bir şey olmaz. Olur öyle şeyler, belki terbiyesi. Cahilliğine ver abi, olsun. Kardeş çık oradan. Çık, daha gülüyor arkanda. Dön vur abi, dön vur biraz vur onu.
Aha.
Aa İlhan Kolik. Devam ke.
<laughs> Beğendim bu hareketi.
Fırlava ya.
Vallahi fırlama.
Canım benim be. Şu elini dava.
Düeti düetle izliyoruz.
Şaka mı lan bu? Oğlum başkası.
O ağzındaki kürdanı ye babayı ye. Anca belki toparlar seni. Ay.
Abi neredeyim?
Sapık sapık Revin, bakma buna, bu gay manyak olmuş.
Kamera, bu kameradır abi.
Nedir?
Bilgisayarlar ne yapıyor burada? Ben neredeyim?
Geri zekalı, yemin ediyorum aklını kaybetti seni görünce. Revin.
Vay hain dostlarım vay.
Mafya babası baba mafya.
Üzülme baba.
Abo.
Devam et Diyarbakır'a kadar.
Arkasındakiler ona ihanet etmiş. Bak gülüşlerinden bellidir.
Değil.
Ben bu gülüşü tanırım. Bu bildiğin ee, de, arkadan dedikodu yapan sinsi düşman gülüşü.
Hainler.
Çıkın oradan. Kızı üzmüşler. Gel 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 kurban gel. Gel. Boş ver onları, sen gel bana gel. Şeyma koş. Bak yine gitti yanlarına. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, videoları izledik. Yani umarım kimsenin kalbini kırmadan gülüp eğlenip eleştirilerimizi yapabilirdik. Ee, sizlerden ricam <clears throat> kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi. Bir sonraki videoda birlikte olma dileğiyle. Devamlı bu şekilde videolara devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Bu arada iki video burada, bunları izleyin. Bir de şuradan abone olabilirsiniz direkt kanala. Seviyorum sizi. Kendinize çok dikkat edin. Bu arada e, yakında yeni bir şarkı yapıyoruz ve o şarkıyla tekrar piyasadayız. Eseceğiz.